Kıymetli arkadaşlar merhaba. Öncelikle hepinizin varlığına sonsuz şükran. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Bugün sizlere çok güzel bir çalışmayla, bir niyet çalışması, bir duayla geldim. Şöyle ki, atalardan gelen yüklerin temizlenmesi çalışması yapacağız arkadaşlar. Bir geçmiş hayat temizliği diyelim. Bu çok kıymetli arkadaşım Perihan Özyol Kaçıran'ın videosunda duyduğum bir çalışma. Kendisinden de izin aldım. Blogunda da metin var. Hem Instagram hesabını hem blog hesabını bu postun altına etiketleyeceğim. Lütfen takip etmiyorsanız hala kendisini takip ediniz. Biraz uzunca bir dua ama çok güzel bir dua arkadaşlar. Bir vaktiniz olduğunda lütfen bunu dinleyin. Hepinize şifa olmasını diliyorum. Başlayalım şimdi. Atalardan gelen yüklerin temizlenmesi ve şifalanması çalışması. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgiyi, merhameti, kalbimi seçiyorum. Şimdi hay sesiyle derin nefes al. Tut ve hu sesiyle bırak. Nefesini verirken tüm olumsuzlukların nefesin ile birlikte silinip gittiğini hisset. Aldığın her nefes Yaradan'ın Şafi ismiyle seni şifalandırıyor. Her derin nefes alışverişinde vücudunun yavaş yavaş rahatladığını hissediyorsun. Baştan ayağa yayılan çok hoş bir rahatlama. Tüm vücudundaki kaslar birebir gevşiyor. Rahatlama dalgasının tüm vücudunda dolaştığını hissediyorsun. Söylediklerimi duyuyorsun ve her duyduğunda rahatlıyorsun. Bu onaylamayı lütfen benimle birlikte tekrar et. Niyet ettim Allah rızası için tüm zaman, mekan, boyut frekanslarında, kainat ve yaşamlarda sonsuzluk boyunca, ebedimde ve ezelimde ve tüm nesillerim boyunca atalarımdan gelen kodları bilerek ya da bilmeyerek oluşturduğum tüm durumlardan, yaptığım tüm anlaşmalardan şimdi arınmaya, özgürleşmeye ve şifalanmaya niyet ediyorum. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Hasbinallah ve nimel vekil, vekil olan Allah'ım, ezelimde, ebedimde tüm atalarımdan gelen yüklerimi, beni engelleyen tüm bağlılıklarımı, dolanıklıklarımı, düğümlerimi, onlardan bana aktarılan tüm ruh parçalarını, hasbinallah ve nimel vekil, tek vekil olan Allah'ımın izniyle üzerimden kaldırıyorum. Yaratan Allah'ın adı ile Allah'a tevekkül ettim. Allah'a dayanmaktan başka güç ve kuvvet yoktur. Bismillahirrahmanirrahim. Ezelimdeki, ebedimdeki atalarımın tüm duygu, düşünce ve davranışları, travmaları, şokları, endişe, kaygı, huzursuzluk ve korkuları, yargıları, her birinin herhangi bir seviyede yapmış olduğum tüm söz, sözleşme, yemin ve anlaşmaları, kendine dayanmaktan başka güç ve kuvvet olmayan Allah'ım, senin adınla sana tevekkül ederek senin iznin ile üzerimden kaldırıyorum.
Kuvvet ve güç sadece büyük ve yüce Allah'ın yardımı ile olur. Ezelimde ve ebedimde atalarımın tüm ah, lanet, beddua, nazar, büyü, stres ve tüm negatif enerjilerinin onların yarım kalmış deneyimlerine olan sadakatimi, onlara ihanet etmemek için takip ettiğim, kopyaladığım tükenmeleri, din, kültür, miras bağımlılıklarımı, kuvvet ve güç sahibi olan Allah'ım, biliyorum ki sana dayanmaktan başka güç ve kuvvet yoktur. Üzerimden bu olumsuz oluşumları iznin ile kaldırıyorum. Yaratan Allah'ın adı ile Allah'a tevekkül ettim. Allah'a dayanmaktan başka güç ve kuvvet yoktur. Ezelimde, ebedimde atalarımın yaşamış oldukları haksızlık, suçluluk, affedememenin bende oluşturduğu blokajları, düğümleri ve dirençleri, onlardan gelen tüm yıkıcı davranış modelleri üzerimden kaldırılsın. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, ezelimde, ebedimde ve anne karnında olduğum süre boyunca atalarımdan bana gelen, bende kayıtlanarak bende kalan, kayıtlı olduğunu sandığım tüm aydınlık olmayan yıkıcı hücresel anları, dışlanmışlıkları iptal ediyorum. Hepimizin varlığını onurlandıran, alemlerin Rabbi olan Allah'ıma şükürler olsun. Bütün gaybları, geçmiş ve geleceği, hazırda olmayanı, dünyalardaki ve ahiretteki ve her şeyi bilen Allah'ım. Ezelimde ve ebedimde burada açığa çıkan veya çıkmayan atalarımla ilgili tüm blokaj, büyü, direnç ve negatif kayıtların hepsi açığa çıkarılsın. Canlı veya değil, küçük veya büyük, gizli veya açık, kalpte veya akılda olan veya dışa vurulan her şeyi en ince ayrıntısına kadar hakkı ile bilen Allah'ım, atalarımdan gelen bana aktarılan tüm etkiler benim D N A'larımdan sonsuza dek kaldırılsın. Her kapıyı açan sonsuz iyilikler sahibi. Şimdi ve burada, bütün planlarda, tüm zaman, mekan, boyut, frekans ve evrenlerde ve yaşamlarda, sonsuzluk boyunca ezelimde ve ebedimde oluşan tüm blokaj, büyü, direnç ve negatif kayıtların hepsini tüm nesillerimde serbest bırakıyorum. Bütün engelleri kaldıran, zorlukları çözüp hayır kapılarını açan, kolaylaştıran Allah'ım. Sevgiden olmayan tüm enerjik ve eterik bağlar kesilsin. Atalarıma yapmış olduğum tüm öğreti ve kontratlar bitirilsin. Atalarımdan öğretmen öğrenci olarak aldığım negatif kayıtlarım silinsin. Beden hafızamdan aktarılan, benim yükselmemi engelleyen tüm negatif her türlü kayıt sonsuza dek silinsin. Atalarla ilgili olan negatif kolektif bilinçten kendimi serbest bırakıyorum. Atalarımdan kalan tüm deneyimler tamamlansın. Tüm deneyimler gitsin. Burada açığa çıkan ve varsa tüm seviyelerimden kaldırılsın. İptal edilsin ve Yaradan'ın nuruna gark olsun.
Açılan tüm boşluklar Allah'ın nuru ile, şifası ve mucizeleriyle dolsun. Ve bu, ve bu nur, şifa ve mucizeler tüm yaşamım boyunca ruhuma, tüm bedenime, tüm moleküllerime, tüm hayatıma aksın. Şimdi, şu andan itibaren başta annemi ve babamı bilerek ve bilmeyerek yaptıkları hataların sorumluluk ve suçluluktan azat ediyorum. Annemi ve babamı sevdikçe enerjim dengeleniyor, tüm neslim şifalanıyor. Estağfurullahelazim, bağışlayan ve esirgeyen Allah'ım, sonsuzluk boyunca benim ve atalarımın ruhlarını arındır ve bağışla ve yücelt. Tüm bedenim, zihnim ve benliğimde tüm seviyelerimi yükselt. Yaradan'ın nuru ile tüm seviyelerim dolsun ve taşsın. Şimdi ve şu andan itibaren Yaradan'a kendimi ve her şeyi tam olarak teslim ediyorum. Yaradan'ın Kudüs isminin tecellisiyle bütün övgülerin tek sahibi olan, her türlü eksiklikten uzak olan Allah'ım, elimden gelen tüm arınmaları sevgi seviyesini seçerek ötesi için her şeyi Yaradan'a bırakıyorum. Tekamülüm için keyifle ve kolaylıkla sevgi boyutunda mucize ötesi parlayarak, coşkuyla ışıldayarak yaşamayı seçiyorum. Sonsuz şükürler olsun. Yaradan'a hamdolsun. Artık dünyadan bana gelen tüm olumsuzluk, tüm olumsuzluklardan arındım. Yaradan'ın nuru ile bundan sonra dünü unuttum ve bugünü yaşıyorum. Dün ile bugün arasında kavga çıkarsa yarını kaybedebilirim. Huzurla geçmişin etkilerinden kurtularak kendime güveniyorum. Tüm bedenim rahatladı. Huzurluyum. Ben değerli bir insanım. İçimdeki huzur ile Yaradan'a teslim oluyorum. Sahip olduklarımı düşünüp şükrediyorum. Ben artık mutlu bir insan olarak Yaradan'a teslim oluyorum. Çok şükür, bin şükür. Amin, amin, amin. Arkadaşlar dediğim gibi birazcık uzun bir dua ama çok güzel bir dua. Sizinle paylaşmak istedim. Hepinize şifa olmasını diliyorum. Mucize gün ve günler için neler mümkün. Sevgiler, hoşça kalın.